Savaş Kerimoğlu ile Son Söz otuz bir Mart seçiminde oy verme işlemi başladı. otuz bir Mart videosunun kısa özeti. Türkiye'de gerçekleşen seçim günü, demokrasinin en önemli ritüellerinden biri olarak tüm yurtta büyük bir katılımla yaşanmıştır. Seçim süreci, Doğu illerinde sabah saat yedide başlayarak tüm ülke genelinde saat sekiz itibarıyla devam etmiş ve altmış bir milyon dört yüz kırk bir bin seçmenin katılımıyla demokratik bir şölen havasında gerçekleşmiştir. Sandık kurullarının yemin metnini tekrar ederek göreve başlamasıyla resmiyet kazanan süreç, iki yüz altı bin sandıkta seçmenlerin tercihlerini belirlemeleriyle devam etmiştir. Seçim sürecinin şeffaflığı ve adil bir şekilde ilerlemesi, demokrasinin temel taşlarından biri olarak vurgulanmıştır. Seçmenlerin, mühürlü oy pusulalarını kullanarak, zarflarında mühürlü olmasına dikkat etmeleri gerektiği hatırlatılmıştır. Ayrıca, seçim sonuçlarının takibi için Sözcü Televizyonu'nun iki ajanstan açık, şeffaf ve net bir şekilde paylaşımlar yapacağı belirtilmiştir. Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim yasaklarını kaldırmasıyla birlikte saat on yedide sandıkların kapanacağı ve oy verme işleminin sona ereceği aktarılmıştır. Seçim süreci, sadece oy verme işleminden ibaret olmayıp, vatandaşların oy verdikten sonra da sandık başında kalarak oyların sayım sürecini takip edebilecekleri ve itiraz hakkına sahip oldukları bir süreç olarak tanımlanmıştır. Bu, demokratik katılımın bir göstergesi olarak önemli bir hak olarak vurgulanmıştır. Seçimler, aynı zamanda, Türkiye'nin farklı bölgelerindeki seçmenlerin ve adayların deneyimlerini, beklentilerini ve demokratik sürece olan inançlarını yansıtan bir platform olmuştur. Deprem bölgesi Hatay'da depremzedelerin nasıl oy kullanacakları ve seçim sürecinin nasıl işlediği detaylandırılarak, bu zorlu koşullar altında bile vatandaşların demokratik haklarını kullanma azimleri gösterilmiştir. Seçim süreci, aynı zamanda, ekonomik durum, vergi artışları ve seçim öncesi yapılan zamlar gibi konuların da gündeme geldiği bir dönem olmuştur. Bu durum, seçmenlerin ekonomik koşullar ve geçim sıkıntıları gibi konuları da gündeme getirdikleri ve siyasi liderlerden bu konularda destek bekledikleri bir süreci işaret etmektedir. Önemli siyasi figürlerin, özellikle Meral Akşener ve Özgür Özel gibi liderlerin, seçim sürecine dair görüşleri ve deneyimleri, video içeriğinde önemli bir yer tutmuştur. Akşener'in ekonomik koşullar hakkındaki diyalogları ve Özel'in seçim sürecinin huzurlu ve adil bir şekilde gerçekleşmesi için yaptığı çağrılar, seçimlerin sadece siyasi bir yarış olmadığını, aynı zamanda vatandaşların geleceğe dair tercihlerini ve beklentilerini yansıttığını göstermiştir. Sonuç olarak, bu video, Türkiye'deki seçim sürecinin nasıl işlediğini, oy kullanma ve sayım işlemlerinden sonuçların nasıl değerlendirileceğine kadar geniş bir perspektiften ele alarak, izleyicilere seçim sürecini anlamaları için kapsamlı bir rehber sunmuştur.
Seçimlerin, demokratik bir toplum için ne kadar önemli olduğu ve herkesin bu sürece katkıda bulunması gerektiği mesajı güçlü bir şekilde verilmiştir.